Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bir önceki videomda söylediğim gibi yeni tabletimi aldığımda piyano videoları çekeceğim. Old MacDonald, Waltz Time. Örnek veriyorum. Arkadaşlar Genie'yi pek sevmezdim ama meğer güçlüymüş. Yani oynayınca fark ediyorsun. Hangisini oynasak? Örneğin elmas kapmacayı hiçbir karakterimle alamadım ama Genie ile aldım. Tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Bu videom da biraz kısa sürecek bir önceki videom gibi. Yani 5 ya da 10 dakika falan. Arkadaşlar aldık. Aldık mı? Aldık. Aldık. İyiydi. Umarım 2000 vurmaya başlar da en şeyde. Arkadaşlar Brawl Stars'ın şarkısını da çok seviyorum. Tara. En sevdiğim karakterlerden biridir. Arkadaşlar şimdi şu Jackie'nin çıkmasını çok istiyorum ama çıkmıyor. Oranlarım da yükseliyor. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Genie, Genie, Genie. İyi ki Genie çıkmış arkadaşlar. Genie benim ilk efsanevimdi de. Pardon, gizemlim. Yanlış söyledim. Kusuruma bakmayın. Hayır, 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 hayır. Lütfen hayır, hayır. 4 kişi kaldı. Arkadaşlar iyi mücadele ettik.
Vay be, hiç birinci olacağımı düşünemedim arkadaşlar. İyi ki o El Primo saldırmamış. Kötü oynadı zaten. Şanslıyız. Arkadaşlar bir saat sonra yeni bir video çekeceğim. Milky mi? Katılalım. Arkadaşlar bir kere de eğer yani katılmama izin verirlerse, izin verdiler. Birkaç tane daha buradan oynayıp zaten çıkacağım. Arkadaşlar bakalım haritaya bakalım ilk önce. Evet, burada Gene iyidir. Burada Gene'yi seviyorum. Yeneriz belki arkadaşlar. Umarım. Umarım çok yüklü çıkmaz da. Yani pardon. Çok yüksek canı olan. Çıkarsa bittik. İlkinden S. S 60 işte. Neyse. Gel gel gel. Kaç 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 kaç. Vay, iki tane bedava şey arkadaşlar. Yük. Arkadaşlar ben adını unuttum ya. Gene'nin süper özelliği dolduğunda 300 daha fazla hasar veriyormuş. Ben o yıldız gücünü seçtim de. Bu yıldız gücü çok güçlü gerçekten. Seviyorum ben bunu. Aldık. Bakalım kimmiş hesaplaşmaya kalan. Hadi canım. Niye çektim ki kendime? Çok saçma bir şey yaptım. Ama olsun. Şimdi hangisini seçsek? Tara mı? B mi? B. Arkadaşlar B'yi o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Yani en sevdiğim şeylerden, savaşçılardan bir tanesi. Vaver ben ile Yunus ölünce sen öl.
En iyi arkadaşımın abisi de şu S. Yani adı Arda. Yunus bazen öylesine kendine şey yapıyor da. Demek ki orayı seçtiniz. Orayı seçtiyseniz ben de Shelly'mi seçerim. Yara bandı çok daha iyidir arkadaşlar bence. Bakın size söyleyeyim, Yunus da Shelly'ci bir arkadaştır. Yani Shelly'yi çok sever o da. Kesin o da Shelly'yi alacak eminim. Yani %99.99 bence. Arkadaşlar bu oyunumdan sonra bitireceğim. Yani videomu bitireceğim. Hadi ya. Arkadaşlar Arda gidiyor, gitti. Gitti, kötü oldu ama. Onun için kötü oldu bence. Bakın arkadaşlar iyi ki yara bandı almışım, yoksa ölmüştüm. Git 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 gitti. Şuna bakın arkadaşlar ya. Oo. Kiminle? Gel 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 sen gel gel. Gel gel. Arkadaşlar geldiği gibi bitireceğiz, bakın göreceksiniz. Hadi ya. Ya yakınıma gelir de ultimi doldurup vururum sandım ama olmadı. Ne yazıyor? Şöyle şey yapalım. Arkadaşlar ben İstanbul'dayım. Yunuslar ise Şırnak'ta. En sevdiğim arkadaşım. Hadi ya yazalım.
Hadi ya. Evet. Oo, kafatası derisinde en sevdiklerimden bir tanesi de Shelly'dir arkadaşlar. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Bir sonraki videoma kadar görüşürüz.